Testini çözüyoruz. Neden şişmansın? Şişman değilim. Kilo aldım. yedi kilo aldım. Bir şey okuyacaktım, okuyamadım. Evet. Soru bir. Biri ananıza küfür etse ne yaparsınız? Ağzını yüzünü kırıp anasını sikerim. Arkadaşlarımı çağırırım. Bana ne? Bir şey yapmam. Hiçbir şey hatta üstüne mut. Oha bu kadar değil. İnternetten söylerim. Teşekkür ederim ve bir şey yapmam. Hmm. Bana ne? Biri ananızı sikerken gör. Bu, bu soru ne orospu çocukları? Bu siteyi oluşturanın böyle olduğunu düşünüyorum şu an. Ee, ben bunu cevaplamak istemiyorum ya. <laughs> Bunu kim yaptı? Aa, ağzını yüzünü dağıtırım, üstüne onun anasını sikerim. Şimdi teknik olarak anasını sikemeyeceğim için ama anasını siktirtebilir miyim? Arkadaşlarımla onun anasını sikerim. Ya ben direkt onu sikmek istiyorum. Direkt sikeni sikmek istiyorum. Arkadaşlarımla onu... Evet. Çok çelişkili bak. Düşündürücü bir soru. Aslında mantıklı yapmışlar. Bu. Babanız ölmüş olsa ve birisi de gelip annenizle evlenmek istediğini söylese ne yaparsınız? E, ayağını götüne soktuktan sonra e, bana ne evlenirse Facebook'unu pat... Facebook olayı ne peki? Her soruda Facebook var. Kaliteli test. E, kabul ederim çünkü o da benim annemin arkadaşı. Bana ne evlenirse evlensin. Annem... Hmm. Yani bunların hiçbiri değil bu arada. Gidip anneme sorarım. Evlenmek istiyorsa evlenebilir yani. Bunu ne cevap vereceğim ki? Ee, şöyle diyelim. Biri para karşılığında annenizi pavyonda çalıştıracağım dese ne dersin? Bana ne? Facebook'tan pavyon, Facebook olayını hala anlamışım. Odamın elini götüne sokarım ve oracıkta sikerim. Mantıklı bir cevap. Ee, birisi orospu çocuğu musunuz diye sorsa ne dersiniz? Evet. Şerefli orospu çocuğu. Tebrikler. Orospu çocuğu olsanız bile şereflisiniz. Tamam.
Ödül.
Güzel bir